Doğubeyazıt'ta gece saat 12, ayının güzelliği. İşte ne güzel. Maşallah, maşallah. Maşallah. Ayı şu anda dumanların içine girdi.
Dumanlar değil, bulut.
Şurada bu yıldızdır. Yıldızlar, yıldızlar. Yıldızlar, yıldızlar. Ayı nereye girdi ya? Dumanlarının arasına girdi. Bak şurası ne kadar beyaz oluyor. Maşallah ne güzel. Her tarafı duman oluyor. Herhalde Doğubeyazıt'ta yarın büyük bir yağmur yağabilir. Maşallah. Şu çıkıyor bak. Bak şu anda ayı çıkıyor. Bak bak ayı çıktı. Aha. Yanaştırayım. Yanaştırayım. Ah. Bak ayı çıktı. Ha ha. Şu güzelliğe bak. Maşallah. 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 Şimdi şöyle yapalım. Uzaklaştırdım. Bu hep dumanın içine giriyor.
Ya ay gitmiyor, bulut gidiyor.
Bulut, bulut. Bu ay mı gidiyor yoksa bulut mu gidiyor?
Ya ay bulut
Aha. Bulut. Ben de çıkaramadım. Şimdi ay kendi yerine mi durmuş yoksa bulut mu gidiyor? Yani hızlı bir şekilde gidiliyor. Ama herhalde ikisi de gidiyor. Çünkü oynama var. Acaba insan oraya yaklaşsa insan yanar mı?
Oo maşallah. İşte çıktı. İşte çıktı. Çıktı maşallah maşallah maşallah. Maşallah la maşallah. Ha işte şöyle. Şimdi dumanın içine çıkacak. İşte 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 şu da yıldızdır. Yıldız yıldız. İşte güzellik. Güzellik ay. Aylar geçti, aylar geldi. Aylar, aylar, aylar. Aylar, aylar, aylar. Şu anda duman da böyle. Şunlar gidiyor işte. Ay işte ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Ji ve re şev baş heval no. Xwe baş binêrin emanetê Xwedê hûn. Xatirê ve.